Yeni gelen güncellemenin ardından hemen bir video yapmıştım. O videoda söylediğim gibi gecenin bir saatinde yaptığım için gözümden kaçan bir takım yenilikler vardı. Bu videoda bu yenilikleri daha detaylı bir şekilde inceleyip hatta birkaç yeni oyun modu ve harita sızıntısından da bahsedeceğim. Ama önce videomuzun sponsoru olan Topskin'den size bahsedeceğim. Topskin, ucuza C S G O kasaları açabileceğiniz ve bu kasalardan gayet ucuza envanter dizebileceğiniz C S G O kasa açma sitesidir. Ayrıca sadece kendiniz kasa açmak istemezseniz daha fazla katlamak için kasa savaşları oluşturup online kişilerle kasa savaşı yapıp katlama şansınızı artırabilirsiniz. Çıkarttığınız skinleri kontrat yapıp daha iyi bir skin'e çevirebilir, İsterseniz de skinlerinizi upgrade yapıp daha değerli skinler elde edebilirsiniz. Bakiyenizi yüklerken CatBelow kodu ile yüzde kırk bonus kazanabilir. Yani siteye yüz T L değerinde bir yükleme yaparsanız sitede oynayabileceğiniz yüz kırk T L'ye sahip olabilirsiniz. Açıklamada bulunan gizli kodu kullanarak günlük çarktan bir kere çevirme hakkı kazanabilir. Bu çarktan gelen ödüllerle ekstra çevirme ya da bonuslar kazanabilirsiniz. Açıklamada bulunan linkten siteye gidip CatBelow koduyla bize destek olmayı unutmayın. Öncelikle geçen videoda değinmediğim birkaç yenilikten bahsetmek istiyorum. Sis bombasında bir takım değişimler oldu. Bu değişimler neler derseniz, artık sis bombasını atarken kapatmak istediğiniz yerin üstünde herhangi bir çıkıntısı varsa oraya atmak daha mantıklı gözüküyor. Neden derseniz, sis bombasının şelale etkisi olarak da adlandırılan boşlukları doldurmaya yönelik izlediği yol artırıldı. Daha büyük yer kaplıyor, bu da size kapatmak istediğiniz yer için büyük bir avantaj sağlıyor. Aynı zamanda yapılan başka bir değişiklik ise artık sisin içinden çıkarken dışarıda duran kişi daha avantajlı. Çünkü sisten çıkarken bir gölge oluşuyor ve bu gölgeden dolayı dışarıdaki oyuncu daha erken ve hızlı reaksiyon gösterip avantajlı bir hale geliyor. Oyunun metasını değiştirmek için yapılan bir değişiklik. Önümüzdeki günlerde sis bombası düzenlemeleri bence sürekli olarak gelecek gibi görünüyor. Sisle alakalı son olarak hemen düzeltilen bir hatadan bahsetmek istiyorum. Sisin içindeki kişinin minimap'te göründüğü bir hata vardı ama bunu fark edip hızlıca düzelttiler. Valve çalışanları eğer bu şekilde hızlı çözümlemeye devam ederse oyun ciddi manada eski hype'ını kazanabilir. Gelelim şimdi oyun dosyalarında çıkan birkaç sızıntıya. Bu sızıntılar arasında sadece oyun dosyasındaki sızıntılar değil, bir tane de hepimizi heyecanlandıracak, aslında şu an mevcut olan bir haritada gözümüzün önünde duran sızıntıdan bahsedeceğim. Oyun kodları arasında bu sefer birden çok sızıntı mevcut. İlk olarak iki tane göze çarpan Danger Zone ve Escape modu sızıntılarını anlatacağım. Danger Zone ile alakalı aylar önce ortaya çıkan yeni bir bomba sızıntısından sonra bir gelişme var. Oyun dosyalarında şu an ekranda gördüğünüz gibi Danger Zone ile alakalı kodlara rastlandı. Yani Danger Zone modunun gelmesi artık an meselesi diyebiliriz. Bir diğer mod olan Escape modu belki videoyu izleyenlerin yarısının bilmediği bir mod olabilir. Ben de bu modu çok küçük yaşlarda birkaç kez oynamıştım. Escape mod, C T ajanlarının V I P bir rehineyi teröristlerin elinden kurtarıp bulundukları ortamı Ortamdan kaçırmaya çalıştıkları bir oyun modu. C T takımı V I P esirle beraber başlıyor ve bulundukları yerden araçlarına kadar V I P kişiye zarar gelmeden götürmeye çalışıyorlar. Terör takımı ise C T'lerin etrafını sarıp bu operasyona engel olmaya çalışıyor. Bence gayet eğlenceli ve oyunun çeşitliliğini artıracak olan bir yenilik. Umarım bu sızıntılar boşa gitmez, bir an önce gelip oyunun eğlence seviyesini artırır. Ve oyuna gelme ihtimali olan iki harita sızıntısına gelelim. Bir takım kodların içinde Tuscan haritasının Source ikiye uyarlandığına ait ibareler var. Büyük ihtimalle sıradaki harita olabilir. Bir diğer haritaya gelirsek, yeni eklenen bagaj haritasında şu an gördüğünüz konuma noclip yazarak gelirseniz kargo uçağına yüklenmeyi bekleyen birkaç kutu görebilirsiniz. Inferno haritasına ait olan bu kutuların yanında üstünde Sovyet yıldızı olan bir kutu daha var ve uçağa yüklenmeyi bekliyor. Bu neyin sızıntısı kardeşim derseniz, oyunda Rusya'da geçen ve Sovyet işaretleri sık sık karşımıza çıkan harita Cache geliyor olabilir. Oyuna gelen son güncelleme ile beraber tavuklara yeni animasyonlar eklendi. Ama henüz bunlar oynanışa dahil edilmedi. Ve az önce bahsettiğim kutuların arasında tavuk çizimi olan bir kutu daha mevcut. Belki önümüzdeki güncellemelerde daha önceden bahsettiğim evcil hayvan kasası şeklinde tavuk skinleri oyuna eklenebilir. Tabi bu şu an sadece bir tahmin. İlerleyen zamanda hep beraber göreceğiz. Stickerlara bu güncellemede istediğiniz konuma yerleştirme özelliği eklenmişti. Stickerları istediğimiz konuma yerleştirmenin yanında yönünü de ayarlayabiliyorken boyutunda bir oynama yapamıyorduk. Fakat bununla alakalı da bir kod bulundu. Eminim bir sonraki güncellemede Valve bunu oyuna ekleyecektir. Bu özelliklerle beraber şu an ucuz skinlere stickerları konumlandırarak değerli itemlere benzetebiliyorsunuz. Şu an ekranda bunlara iki tane örnek görüyorsunuz. Howl çakması bir M dört A dört, Blaze çakması bir Deagle. Bence biz gibi garibanları zengin hissettirecek güzel bir kombinasyon. Şu an ekranda gördüğünüz bu itemin çekilişine katılmak için Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eklenmesini beklediğiniz özellikler var ise yorumlarda belirtmeyi ya da bahsettiğim sızıntıları siz nasıl yorumladınız belirtmeyi unutmayın. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, C S iki ile alakalı yenilik ve sızıntılardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.